Selamlar herkese. Bugün TradingView nasıl kullanılır onu göstereceğim. Fakat önce kendim kullanacağım, kendim öğreneceğim. Hangi kaynakları kullandığımla beraber sizlere anlatacağım. Kaynakları da açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen oradan da bakabilir, videoyu da izleyebilir. Eğer nasıl kullanacağınızı biliyorsanız bunu izlemenize gerek yok. Bu video bilmeyenler için. Bilmiyorsanız eğer videoya hoş geldiniz. Evet dostlar, Google'a geldik, TradingView yazdık. Çok basit. Daha sonra girdik buraya. Geldikten sonra şimdi başlat diyoruz. Dahil ücretsiz üye olacağız. İstiyorsanız buradan oturum açabilirsiniz Google'la. Ben şu an e-posta ile devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e-postayı doğruladıktan sonra böyle bir ekran bizi karşıladı. Geldik ana ekrana. Şimdi burada bir sürü şey var, tamam mı? Böyle yerler falan açacak. Şurayı bir kapatın. Kapı karıştırmaya gerek yok. Kapat şunu da. O da gitti. Şimdi ürünlerde biz normalde süper grafiklere geleceğiz. Bizim tüm işimiz burada. İşte buralarda başka bir şey var. Isı haritaları, ekonomik takvim falan. Bunları Twitter'dan takip edersiniz zaten. Ben size işinize yarayacak bilgileri vereceğim arkadaşlar. Yaramayacak şeyleri vermeyeceğim. Bunun için ayrı detaylı bir video daha çekeriz. Ama şu an amacımız ne işine yarıyorsa onu al git konsepti. İşine yarayanı al git, bu kadar. Açılan grafiğe bak be. Türk lirası grafiği açıldı. Neyse, sorun yok. Düzelteceğiz arkadaşlar. Düzelteceğiz. Her şeyi düzelteceğiz. Ekonomiyi de düzelteceğiz. Kripto paraları düzelteceğiz. Yavaş yavaş. Bitcoin'e girdim. Nasıl girdiğimi gördünüz mü? İstiyorsanız direkt ekranda yazın. Hangi coin'e girmek istiyorsunuz? Dogecoin'e. Direkt ekranda yazıyorum. Bak, klavyede bastım. Doge USDT. Neden? Çünkü USDT paritesine bakıyorum ben. Siz eğer burada kaldıraçlı işlem yapacaksanız ne yapacaksınız? USDT nokta P. P ne? Perp'ün P'si. Kaldıraçlı işlem yapacaksınız ya siz. Kaldıraçlı işlem yapacağınız zaman bu grafiğe bakmanız gerek.
Direkt buna basarsanız Binance sitesini mesela direkt buna bastığında benim spot'taki gelir. Bakın yazıyor zaten spot kripto diye. Nokta P yazarsam swap diyor. Gördünüz mü? Yani perp. Kaldıraçlı işlemler kısmı geliyor. Kaldıraçlı kullanırken de çapraz kullanmayın asla. Çaprazda işlem yapmıyoruz. Bakın burada da köpeğe geldi. Doge'un köpeği. Buradan bir gün yazıyor arkadaşlar. Özel aralık belirleyebiliyoruz. Saatleri belirliyor bunlar, günleri. Bu bir gün ne demek? Şuradaki her bir mum bir gün ifade ediyor. Altta da zaten tarihimiz yazıyor. Şuraya basarak istediğimiz tarihe de gidebiliriz. Özel aralık ekle diyor. Bak. Gelelim mesela ayın 12'sine. Geldi, gördünüz mü? Burasıymış. Daha eskiye de gidebiliriz. Gelelim 2 saatle. Öncelikle TradingView arkadaşlar siyah ekranda kullanılır. Yoksa gözleri bozarsınız. Buradan geldim, koyu ekranı aldım. Daha sonra ince ayarlar var. Geldim ayarlara. Hangi renkte kullanmak istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Yeşil mi? Beyaz yapıyorum mesela. Sallamasyon. Beyaz yaptım. Bunlar beyazsa bunu siyah yapamam. Arka planla aynı olur. Çıtır siyah. Çıtırından. Tam siyah değil ama bakın. Biraz daha az göz yorsun diye. Çünkü ileriki dönemlerde sürekli bu ekrana bakacaksanız arkadaşlar gözlerinizi korumanız önemli. Buradan sanırım. Aynen. Yani şu ikisini de kullanarak arkadaşlar daha detaylı şekilde özelleştirme yapabilirsiniz. Bizim konumuz bu değil şu an. O yüzden kapattım. Şu anda bir sağ tık yapın. Şunu da kapatın. Onunla da işimiz yok. Öncelikle direkt göstergelerden başlayalım. Göstergeler ne arkadaşlar? Bizim indikatörlerimiz. Kullanmanızı tavsiye eder miyim? Ben etmem. Kullanmanız gereken bence birkaç tane indikatör var. Başka da yok. Bunlardan biri RSI'dir. RSI yazarsanız bakın. Göreceli güç endeksi geldi. Geldim mesela buradan tekniklerden. Stratejiler var. Stratejiler bize alsatları gösteriyor. Alsatlar ne? Bakın şimdi göstereceğim. Diyor ki bize sözde. Ha diyor buradan alsaydın işte buralardan da satsaydın iyi olurdu gibisinden bize stratejiler veriyor ki bence bunları asla kullanmayın. İşte burada da biraz daha detaylı analizleri var. Bence bunları kullanmayın arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Neden? Biz bunların hepsini güzel güzel teker teker öğreneceğiz. Şu an bunlara gerek yok. Ki bunları kullanmayacağız arkadaşlar. Biz kafamızı kullanacağız. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. İndikatörler de her zaman %100 çalışmaz. Bakın. Bir kere doğru çalışır, iki kere doğru çalışır, üç kere doğru çalışır. Siz bu üçünde de işleme girmezsiniz. Dördüncüsünde yanlış çalışır ve siz de o dördüncüde işlemde olursunuz arkadaşlar. Para kaybedersiniz. Girmeyin o yüzden. İndikatör kullanmayın.
Benim tavsiyem. Yani çok kullanmak istiyorsanız kullanın. Hayır diyemem. Geldik buraya en popülerleri. Gördünüz mü? Topluluğa bastım. Editörün seçtikleri en iyiler var. Popüler başlıklar var. Ne diyor? ICT Killzone. Buradan ünlülerden bir tane seçelim. En üsttekine basalım. Bakalım ne gelecek. Burada Killzone'ları gösteriyor. Aslında Killzone ne arkadaşlar? Bakın borsanın açılış kapanış saatleri burada. Gördün mü? Londra diyor. Asya borsası diyor. New York diyor. Gördün mü? Burada hepsi var. Bunu 15 dakikada alacağız şimdi. Bakın Asya açılmış. Asya düşürmüş bizi. Londra açılmış. Londra ne yapmış? Asya'nın low'unu temizlemiş. Daha sonra New York açılmış. New York ne yapmış? New York'ta Londra'nın high'ını almış. Daha sonra muhtemelen New York buradan gelip ki yaparsa belli olmaz. Bakın. Low gitmiş. Yeni low olmuş. Tamam mı? En dip artık burası. Buranın high'ı vardı. Londra'nın high'ı. Londra'nın high'ını kim almış? New York almış. Buradan sonra ne olacak? Ya düşecek ya çıkacak <laughs> arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Benim görüşüme göre buradan artık Asya'nın high'ını almaya gidebilir Dogecoin. Ki sadece bu böyle borsa açılış kapanış yorumlarıyla olacak bir iş değil arkadaşlar. Teknik analiz yapacaksınız. Price action biliyorsanız price action analizi yapacaksınız. Hacim analizi yapacaksınız. Ne biliyorsanız arkadaşlar dökeceksiniz ortaya. Likidasyonlara bakacaksınız işte. Open interest'lere bakacaksınız. CVD'lere bakacaksınız. Ondan sonra al sat işlemi yapabilirsiniz. Her şey bu kadar kolay değil. Güllük gülistanlık değil. Çok hızlı girdim bence. Bunları göstermem gerekmiyordu. Direkt başladım. Bu yukarıdan arkadaşlar işte artı noktadır falan filan. Bunları kullanan yok zaten. Geçiyorum bunları. Şimdi en çok kullanacağım şeyleri arkadaşlar yıldızlıyorum. Bakın bunu çok kullanacağız. Işın. Işın atmayı ben pek sevmem. Bu ışın dursun. Yatay düzlemdeki ışın diğer ışınlarda fazla kullanılmaz. Geldik Fibonacci. Fibonacci çok kullanılır arkadaşlar. Fibonacci yıldızlayın. Sonra burada kullanılan var mı? Bakın bunlar Fib kanalı falan filan. Çektim böyle. Ne oldu? Kullanılmıyor. Gerek yok. Burada bir şeye ihtiyacımız var mı? Arkadaşlar burada Elliott dalgaları falan var. Ama Elliott bilmiyorsanız bu dalgaları kullanmayın. Elliott dalgaları kullanılır mı? Çalışır mı? Çalışır, kullanılıyor. Elliott dalgalarının üstünde çok fazla deneme yanılma yapmış olmanız gerek arkadaşlar. Elliott dalgalarının çalışabilmeniz için. Ki bilmiyorsanız şu anlık buraya dokunmayın. Burada da hiçbir şey işaretlemedik. Bakın bunlar en önemlileri. Alış ve satış pozisyonları ki biz işleme bunlarla gireceğiz. Bunlar olmadan hiçbir işleme girmeyeceğiz. Fırça. Oo, fırça en sevdiğim. Al fırçayı da al. Dikdörtgen. Yapıştır abi.
Buradan da belki eğriyi alabiliriz. Sonra metin. Metin al abi. Fiyat notuna gerek var mı bilemedim. Alalım hadi. Ben çok kullanmıyorum ama buradan da hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bu kadar arkadaşlar. Cetvelimizi yaptık. Burada değil mi her şey? İhtiyacımız olan her şey burada. Artık sağa sola her yere kaydırabiliriz. Ki buradan tek tek aramayalım diye. Cetvel ne işe yarıyor? Yüzde kaç gittiğini gösterir. Bakın %11 gitmiş. Şimdi burayı nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar? Bu kadar çizdik ettik. Biraz daha çizelim, karalayalım. Biraz daha çizip karalayalım. Şimdi ne oldu? Ekran kötü oldu. Tıklayıp tek tek hepsini silecek miyim? Hayır. CTRL'ye bastım. Şu an CTRL elim basılı tutuyor. Fareyle çektim. Delete'ye bastım, sildim hepsini. Bu kadar basit. Şimdi çubuğumu aldım. Geldim çubuğumu tuttum çektim ama çubuk çok oynuyor. Şuradaki referans noktalarına bakacağım. Ama yine tam denk gelmiyor. Getirdim şuradaki benim kendi uzun çubuğumdan bakarak ve hizaladım. Ama yine tam olmamış gibi. O yüzden bunu siliyorum. Daha doğrusunu gösteriyorum. Şimdi bir yerden tuttuk. Eğer tam nokta atışı tutmak istiyorsak şuradan mıknatısı açacağız arkadaşlar. Pardon. Şuradan mıknatısı açacağız arkadaşlar. Mıknatısı açtıktan sonra artık bakın gördünüz mü? Mumların üstüne otomatik olarak kendisi geliyor zaten. Kendisi çekiyor. Ama bu benim pek hoşuma giden bir şey değil. O yüzden CTRL'ye basılı tutuyoruz. Örnek veriyorum. Ben şurayı yakalamak istiyorum tam olarak. Şunun ucunu yakalamak istiyorum. Ne yapacağım? Geldim CTRL'ye bastım. Bakın kendi tuttu. Bıraktım CTRL'ye, hiçbir şey yok. Bastım tutuyor. Geldim CTRL'ye bastım. Şuradan da benim çubuğum seçiliydi zaten, trend çizgim. Bastım. Fareme tıkladım. Çektim. Ama yine az önceki sorunum devam ediyor. Bu sorunu nasıl çözeceğim? Bu sorunu çözmek için arkadaşlar Shift'e basıyorum. Bakın fare nerede olursa olsun Shift'e bastığım zaman dümdüz yapar. Gördünüz mü? Dümdüz oldu Shift'e basınca. Bu kadar. Bu iki kombinasyonu bilin yeter arkadaşlar. CTRL'ye bastım. Mıknatıs çalıştı. Shift'e bastım, düz çektim. Çünkü bunlar da hayat kurtarıcı şeyler. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim yatay ışına. Yatay ışın adı üstünde. Bu daha çok destek direnç belirlemek için kullanılır. Bastım, sonsuza kadar bir ışın attı. Ben pek sevmem bunu. Ama kullananlar var. Yine de göstermek gerek. Şimdi bunları da rengini değiştirebiliyoruz. Geldim renk ayarlarına. Rengini mesela bu benim için önemli bir direnç noktası veya destek noktası. Kırmızı yaptım. Daha sonra üstüne geldim. Şu metini tıkladım. Diyorum ki sallıyorum 2024 bilmem ne bilmem ne seviyesindeki kaç seviyesi zaten yazıyor.
Destek nokta. Biraz büyüttüm. 20 yaptım. Biraz da kalınlaştırayım. Rengini de beyaz yapalım. Neden? Arka plan siyah. Veya birazcık şöyle kısalım biraz da. Yeterli. Nerede olsun? Altta mı olsun, üstte mi? Bence ortada olsun. Sağda olsun. Full göreyim. Mesela çektikçe full bunu görüyorum. Gördün mü? Tekrar geldiğinde ben bunu görmüş olacağım. 2024 destek noktam. Bu arada bir tavsiyemdir. 15 dakikanın altına inmeyin arkadaşlar. 15 dakika zaten riskli bölge. 10 dakikaymış, 5 dakikaymış. Hatta kaldırın bunları. Diğerleri kalkmıyor mu? Hı. Arkadaşlar gerek yok bunlara. 5, 1 dakikalık olan şu saniyelere hele hiç inmeyin. 15 dakika bizim sınırımızdır. 15'ten de aşağı inilmez. Tamam mı? Kendinizi koruyun. 15'ten aşağı inmeyin. Şimdi geldik. Rastgele bir tane çizgi çektim. Çizgiyi doğru koordinatlara oturtmak istiyorum. Koordinatlardayım. Stil. Geldim. Metin. Koordinatlar. Gördünüz mü? Şimdi kaça gelmesini istiyorum? Şu an 0.23153'te değil mi? 0.23 burası olsun. Şu kenar, sol kenar. Sağ kenar ise bakın direkt kendisi geldi. Sağ kenar ise burada olsun. Bakın böyle bir yamuk oldu. Gördünüz mü? Bunu hassas ayar yapmak için kullanabilirsiniz. Fibonacci'miz var. Çektik Fibonacci'yi bir kere. Ne oldu? Renkli, rengarenk bir şey geldi. Hoş mu? Bence hoş gözükmüyor böyle rengarenk. Ki çok fazla çizgi çektiyseniz böyle bakın burada kırmızı var, mavisi var. Bir de buranın içi renkli. Hoş değil. O yüzden buranın bir ayarlarını yapalım biz. Geldim, tıkladım ayarlara. Stil dedim. Şu trend çizgisini bir kapatıyorum. Trend çizgisi nedir arkadaşlar? Şuradaki köşedeki çizgi gördünüz mü? Bakın. Şu çizgi. Kapattım çizgimi. Daha sonra burada ayarlamalarımı yapıyorum. Özel Fibonacci ayarları vardır. Bilmiyorsanız biraz araştırın internetten. Veya bir sonraki derslerde ben işlerim zaten. O derslerde görürüz. Ne yapacağız? Tek tek bunları mı kaldıracağız arkadaşlar? Hayır. Ne yapacağız? Arka planı kapatacağız. Bitti. Bu kadar. Arka planı kapatınca bakın hepsi böyle kaldı. Bence çok daha temiz. Tıkladım tekrar üstüne. Geldim buraya. Şimdi şuradaki çizgilerimiz var. Parantez içindeki çizgi olduğu fiyatı gösteriyor. Yanındaki mesela 1.618 diyor ya. Neresi? Şurası. Şurası. Gördün mü? Kapattım gitti. Eğer bunları da görmek istemiyorsanız şunları kapatırsınız. Fiyatları da kademeleri de kapattınız, bitti. Bence teki kalsın. Hepsini kapat. Fibonacci'yi de böyle geçtik.
Önemli kısma geliyoruz. Al sat kısmına. Nedir bu al sat kısmı? Biz işlemleri nasıl yapacağız arkadaşlar? Böyle yapacağız. Sakın kafanıza göre işlem açmayın. Buradan alışa basıp kendi emrinizi koymadan işlem açmayın. Örnek veriyorum. Ben buradan işleme gireceğim. Diğer zamazingoları kaldıralım. Kaldırdık. Örnek veriyorum. Ben şuradan işleme gireceğim. İşte çizdim. Desteğimi çizdim. Bunu kopyalamak için bastım CTRL'ye, yukarı çektim aynısını. Destek, direnç, kendime range bench bir şeyler yaptım. Değil mi? Nereden gireceğim işleme? Benim işleme giriş noktam şurası olsun. Şu alt bölüm olsun. Bakın. Şuradaki çizgiyi gri ile gördüğünüz yer benim işleme giriş yerim. Şu alttan stopumu ayarlıyorum. Direncimin altına koyuyorum. Daha bu ders değil. Sadece gösteriyorum. TradingView anlatım dersi bu arkadaşlar. İşleme giriş çıkış dersi değil. Daha sonra bunu da yukarıdaki high'a kadar getiriyorum. Şimdi düşündüm. Bu kar için işleme girmek mantıklı mı değil mi? Geliyorum üstüne bakıyorum. %6 kara %2 kayıp. Kendi riskimi buradan hesaplıyorum. RR oranımı. Ben ne kadar parayla girsem ne kadar kayıp yaparım, ne kadar kazanç yaparım. Üstüne tıkladım. Burada detayları var. Bakın girdiler çıktılar. 1000 dolarla girmişiz gibi hesaplıyor. 100 yapalım. Birim büyüklüğü var. İşte risk edeceğiniz miktar yüzdeyle mi hesaplansın, dolarla mı hesaplansın, o var. Giriş fiyatı, kar seviyesi, kar alma yeri. Bakın giriş fiyatı şu ortadaki bölümdü. Kar alma seviyesi şuradaki yeşil bölüm. Yeşille gösteriyor zaten. Şurası da stop seviyesi. Stop seviyesi de kırmızıyla gösteriyor. Kapattım. Aynısını short için de yapalım. Short gireceğimizi düşünerekten. Şöyle kar alma bölgesi. Şimdi siz buradan bunu koydunuz, tamam mı? Bu işlemi koydunuz. Açtınız Binance'den telefona girdiniz. Hangi coin? Dogecoin. Kaldırıcı girdiniz. Dogecoin'de önce emir gireceksiniz. Sonra fiyatınızı gireceksiniz. Sonra buradan stop ve kar noktanızı gireceksiniz. Sonra kapatacaksınız ekranı arkadaşlar. Bitti. Sizin artık ekranla işiniz yok ondan sonra. Neden? Kar noktanız belli, stop noktanız belli. Saatlerce bilgisayar başında bekleyip kafanızı ağrıtmanın hiçbir anlamı yok. Scalp işlem yapmıyorsanız. Scalp yapanlara da Allah'tan sabır diliyorum. Şimdi bunu zaten gösterdik. Bu basit. Kutu. Kutular ne işimize yarayacak? Kutular. Atıyorum şurada bir imbalance var. Bu imbalance'dan çektik. Ne oldu? Ben burada anladım ki bir imbalance var. Yani bu kutuyla da oynayabiliriz. Arkadaşlar her şeyi özelleştirebiliriz burada. Kutuya mesela gelmişti. IMB yazdım. IMB ne? Imbalance'ın IMB'si. Nerede olsun? Üstte olsun. Üst ortada olsun ki ben göreyim. Hatta içinde olsun. Rengi de biraz beyaz olsun ki biraz parlasın. Mor mor olmuyor.
Yine renkleri falan değiştirebiliriz. Ortasına çizgi koyabiliriz. İmbalance'dan önce ortasını. Neyse, onları zaman gelince anlatırız. Yine koordinat var, görünürlük var arkadaşlar. Kapattım. Kutula düz normal kutu. Geçtim eğriler. Eğriler ne için kullanılır? Mesela likidasyonları göstermek için bu eğriyi kullanabiliriz. Bakın burada bir likidasyon var. Birikmiş bir likidasyon. Burada da var. Temizlenmeyen likidasyonlar var Dogecoin'de. Buraya kadar düşüp temizlenebilir mi? 15 dakikalık temizlenebilir. 15 dakikalık olmasa temizlenmez miydi? Temizlenmeyen likidasyon var mı arkadaşlar? Olur mu? Olur tabii ki. Neden? Öyle bir kural mı var temizlenecek diye? Yok. Ama genelde piyasa paraya oynamayı sever. Haberiniz de olsun. T var. T'nin ne işe yaradığını biliyorsunuz. Text'in T'si. Metin ekle diyor burada. Hemen yazalım. Ne yazacağız mesela? Doge. Yaptığınız işlemlere yazabilirsiniz buraya. Gireceğiniz işlemlere veya bir hatırlatıcı yazabilirsiniz. Video çekiyorsanız abone ol yazarsınız. Text arkadaşlar, işte her şeyi anlattırmayın. Bu fiyatı gösteriyor. Çektiniz. Buradan fiyatı görebilirsiniz. Yine bastım CTRL'ye mıknatıstan. Tuttum. Tam ucundaki fiyatı göstermek için böyle aldım. Bu ne işimize yarayacak abi? Şöyle kardeşim. Geldim yine buradan. İşleme girmek istiyorum. Çektim şurayı. Geldim. Kaç seviyesi burası? Girdiler. Benim giriş yerim neresiymiş? Şuradan hemen bakıyorum. 22 575. Enter'ladım. Kapattım. Gördün mü? Giriş seviyemi tam buraya çektim. Veya arkadaşlarınıza işlem atıyorsanız aa burası önemli kanka diyebilirsiniz. Ayrıca şu paneli açtım. Bu panel ne arkadaşlar? Bizim çok fazla sıklıkla kullanacağımız bir panel burası. Arkadaşlar bu panel bizim izleme listemiz. Çok basit. Ne izleyeceğim ben mesela? Ethereum. ETH USDT. Aldım hemen izleme listeme. Ne alalım başka? Shiba alalım mesela. Geldi Shiba'da. ARB alalım. Şimdi burada tüm hisseler var değil mi? Tüm hisselerden kriptoyu seçiyoruz. Kriptoyu seçmezsek hepsi gelir. Hisseler de gelir. Mesela XU100. XU100 ne? Türkiye'nin borsası. Ben burada kriptoya bakarsam hiçbir şey bulunmaz. Değil mi? Tümüne geldim. Burada varmış zaten. Tekrar ekledim. Geliyor buraya. Buraları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Renk ekleyebilirsiniz. Sanırım eskiden çok vardı da şu an izin vermiyor hepsini eklemeye. Premium almak gerekiyor.
Burası da böyle basit. Şunları silebilirsiniz. Kullanmadıklarınızı kendinize göre yapın. İzleme listesi diyor. Kırmızı liste daha basit, sade oldu bakın. Bunları da sade şekilde getirebilirsiniz. Karışık biraz burada. Ben bunu çizdim. Arkadaşıma göndermek istiyorum. Nasıl göndereceğim? Tıkladım buraya. Bağlantıyı kopyala dedim. Bakın yan sekmede açayım. Gördünüz mü? Yaptığımız şey direkt arkadaşımıza gönderdik. Kanka bir kontrol et falan ayağına gönderdik. Alarm nasıl kuruyoruz arkadaşlar? Alarmlarda çok kullanacağız. Fakat buradan çok alarm kurar mısınız bilmem. Alarm da çok kuracaksanız gidin premium alın. Premium gerek var burada. Dogecoin bize diyor ki bu buraya tekrar gelirse değerse ben sana haber vereceğim diyor. Kesiştiğinde mi? Aşağı kesince mi? Yukarı kesince mi? Onları hesaplayacaksınız. Biz kesişme diyoruz. Trend çizgisi onun adı zaten. Tek seferde mi? Her çubuğa değdirinde mi? Onları seçtik. Alarm ismi koyuyoruz. Atıyorum. 15 dakika scalp. Alarmın adı. Oluştur dedim. Burayı alarmladı. Tekrardan buraya gelirse ne olacak? Ötmeye başlayacak bilgisayar veya telefonunuz. Telefonunuza indirin bunun uygulaması. Bildirimler daha hızlı geliyor telefona. Arkadaşlar kısaca TradingView böyle. Kullandıkça alışırsınız zaten. Kullanması çok basit arayüzü. Ne çizim yapıyorsunuz arkadaşlar. Boya kitabı gibi. Alın oynayın. Aldım, rengini değiştirdim. Geldim şöyle yaptım rengini. Şuradan kalınlıklarını değiştirdim. Bakın benim tablom arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ayrıca buralara çizgi çekmekten asla korkmayın. Onaylı alarmımız var, silinsin diyor. Sil kardeşim. Asla korkmayın arkadaşlar bir şey yaparken. Neden? Silip tekrar yapabilirsiniz. Böyle böyle öğreneceksiniz. Kendinize dikkat edin. Bu konulara biraz çalışın. Göz gezdirin. Başka videoları izleyin. Bu videoyu izleyin. Beğenin. Abone olursanız güzel olur. Olmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.